Zafer Şık ile Osmanlıca Akademi dersleri başlıyor.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca kelime okumalarına devam ediyoruz. Bu bir arkadaşlar divani hatla yazılmış bir kelime. Şu elif harfi arkadaşlar. Elif harfi. Ondan sonra şu kısım Y harfi noktası şurada aşağıda. Ondan sonra mim harfi var. Dal ve Y. İmdi yani şimdi manasında. Evet. İmdi yani şimdi. Şu mim harfi elif kısa. Elif'in genelde böyle kısa yazıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Divani hatta bu ra harfi, ondan sonra şu elif ve lam takısı bu şekilde yazılmış. Ondan sonra peltek z, ondan sonra kef ve ra. Tabii ki z'nin şu kefle ra ile arasında bitişini görüyoruz. İmdi maruz zikr. Ne demek maruz zikr? Mar mururdan geliyor arkadaşlar. Mar iki r'li, yani geçen, geçmiş anlamında, yani zikri geçmiş, bahsedilmiş anlamında genel itibarla, yani yukarıda bahsedilen bir konuyu, bir şahsı, bir mevzuyu anlatıyor arkadaşlar. Bu maruz zikr ya da marul beyan ya da salifüz zikr, salif de geçmiş demek. Salifüz zikr, salifül beyan, hep bunlar aynı manada farklı kelimeler arkadaşlar. Bir sonraki yine deminki kelime burada geçiyor arkadaşlar. Burası T harfi, kaf, dal, tak, dal harfi, şu Y ve mim, takdim yazıyor arkadaşlar. Burası takdim, takdim, şu elif harfi, şu vav harfi arkadaşlar. Ondan sonra lam, nun, mim, şu da divandaki kaf harfi arkadaşlar. Olunmak. Evet, takdim, olunmak. Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Takdim, olun, şu şin harfi olunmuş. Çok özür diliyorum. Takdim olunmuş. Evet, takdim olunmuş. Sonraki kelimemiz olma, şu lam, şu H harfi arkadaşlar. Y gibi, Y de böyle yazılıyor. Artık usul bu şekilde. Takdim olunmuş olmağla. Olmağla, şu gayın olmakla diye de okuyabiliriz arkadaşlar. Takdim olunmuş olmağla. Burası demin geçen kelime mar. Şurası şu elif, şu lam harfi arkadaşlar. Ondan sonra hızdan dolayı bu şekilde yazıyor. Maruz zikir. Şura maruz zikir Farklı bir usul arkadaşlar. Maruz zikir, yani bahsi geçen, zikredilen, anılan anlamında. Kar, gir, yani taş bina, beton bina arkadaşlar. O dönemde tabii ki taş bina, kar, gir. Bu h var. Üstte de nun harfi. Han arkadaşlar. Kar, gir, han. Takdim olunmuş olmala maruz zikr, kar, gir, han. Bunu da geçiyoruz. Yine maruz zikrin arkadaşlar farklı bir imlası ve yine V, ma, şu R harfi, El takısı zikir. Maruz zikir. Ondan sonra bu T ve R, şu sin harfi ve elif. Tersane i. Evet, tersane i. Ve maruz zikr, tersane i, a, mire. Evet, tersane ne? Gemilerin, savaş gemilerinin inşa edildiği yer arkadaşlar. Evet. Ve maruz zikr, tersane-i amire. Şu dal, şu da nun harfi arkadaşlar. Divanede amireden kef harfi ya da G harfi, vav harfi, gön, D, R, L, cek. Kef harfi sonunda bu şekilde yazılıyor divanede arkadaşlar. Ve maruz zikr, yani yukarıda bahsi geçtiği gibi tersane-i amireden, evet, tersane-i amireden gönderilecek. Bir sonraki kelimemiz arkadaşlar müsteban. Müsteban beyandan geliyor. Açık, aşikar arkadaşlar. O anlamda müsteban olacağı. Evet, olacağı. Elif, vav, vav harfi lamla birleşmiş olacağı. Yani açıkça meydanda olacağı anlamında. Müsteban olacağı. Bir sonraki kelimemize geçelim. Daha önce bu kelimeyi okumuştuk bir önceki dersimiz bir tanesinde. Daha kolay imlası bu arkadaşlar. Burada bimennihi, bimennihi teala. Yani Allah'ın inayetiyle, lütfuyla, keremiyle, yardımıyla anlamında bir dua cümlesi. Bimennihi teala. Leda. Leda zaman, sıra, zamanında, sırasında, beraber gibi anlamları var arkadaşlar. Ledel vusul, yani vusul hengamında, sırasında ya da vusulüyle beraber gibi anlam taşıyor arkadaşlar bu leda. Ledel vusul, vusulüyle, vusul hengamında, vusul zamanında, vusul sırasında, vusulüyle beraber gibi anlamları var. Artık cümleye hangisi uygun geliyorsa. Evet. Keyfiyet. Evet, burası kef, y, f ve t. Keyfiyet. Noktalar biraz yer karıştırmış. Muhatı ilmi alileri.
Muhat, ihata eden, kuşatan demek muhat. İlmi alileri, yani o yüce, yüksek ilimli her tarafı kuşatan o yüksek ilmi kastediyor arkadaşlar. Bimennihi teala ledel vusul, keyfiyet, muhatı ilmi alileri. Bir sonraki kelimemiz hasbel, ha, sin ve b. Hasb, hasbel, icap. Yani icap ettiğince, gereğince anlamları var arkadaşlar. Hasbel icap, icabınca, gerektiği gibi. Ondan sonra T harfi, şurada bir hemze var, belli belirsiz yok gibi. Tedip, tedip cezalandırma, edeplendirme yani. Bir kişinin hak ettiği neyse onu verme anlamında. Tedip. Ondan sonra elif, vav, vav harfi lamla bu şekilde birleşiyor. Ondan sonra nun var. Şu dal harfi aradaki. Şurası dal harfi. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurası dal. Evet, olundukları. Evet. Hasbel icap, tedip olundukları. Yani hak ettikleri şekilde layıkınca tedip edildikleri anlamında bir cümle. Evet. Demin maruz zikri okuduk. Burada ve arkadaşlar ve marul beyan. Beyan. Maruz zikir ile aynı anlamda arkadaşlar. Mar, mar iki R'li, murur eden, geçmiş anlamında. Yani yukarıda bahsi geçtiği gibi, beyan edildiği gibi arkadaşlar. Burada da kef, nun, ye, sin ve elif. Kenise. Kenise kilise demek arkadaşlar. Kenisa şeklinde yazıyor. Kenisenin yani kilisenin bahsedilen, zikredilen, yukarıda zikredilen kilisenin anlamında. Ve elif harfi, vav harfi, ondan sonra oda, T ve H, odalar, odalar, kaf harfi, P harfi bu arkadaşlar. Kapıları, H, H, elif, sat var yukarıda. Hassam ve odalar kapıları, hassam, mimar, başısı. Evet, başısı ve odalar, kapıları, hassam, mimar, başısı. Evet, divani hattı arkadaşlar. Divani de yavaş yavaş alışıyoruz inşallah. Yine bir divani kelime arkadaşlar. Mim, H, T, Ra ve Kaf. Muhterik, ihtirak eden yani yanan. Muhterik. Şu klişe bir hal arkadaşlar. Bak şöyle yazılıyor. Burada o, la, yukarıda nun var. Olan. Burası elif, vav, burası lam elif, burası da nun. Bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Olan. Ondan sonra burada salif. Yine maruz zikri okuduk.
Marul beyanı okuduk. Burada da salifül yazıyor. Sin, elif, lam ve f arkadaşlar. Salifül el takısı beyan. Salifül beyan yani yine geçmişte beyan edildiği anlamında. Burada da salifül beyanın farklı bir imlası var arkadaşlar. Sa, lim, lam ve f. Evet, salifül el takısı bu şekilde beyan. İyi bakın arkadaşlar. Gözleriniz aşina olsun. Videoyu durdurun. Uzun uzun bakın arkadaşlar. Bir sonraki kelimeye geçiyorum. Burada elif, iştika yazıyor. İştika şikayetler arkadaşlar. Şikayet etmek anlamında. İştika, i hemze bu. Tamlamalı okuyoruz. Anil, an harfi dendan anlamında. Arapça bir kelimede arkadaşlar. Anil hükkam. Hükkam hakimin çoğulu, hakimler demek. Yani bu den de den ekiydi. Anil hükkam hakimlerden, iştika şikayet olma, şikayetçi olma. İştikai anil hükkam. Bu terkipleri unutmayın arkadaşlar. Bunları seçerek okuyorum. Bir sonraki yine şeriye sicillerinde sıklıkla geçen bir kelime arkadaşlar. Tabir. Burası takrir yazıyor. Takrir. Burası takrir arkadaşlar. Takriri kelam. Takriri kelam. Yani ifade etme anlamda, anlatma anlamında arkadaşlar. Takriri kelam ve tabiri anil meram. Bu da meramını anlatma, ifade etme. Takrir kelam ve tabiri anil meram. Yani bir kişi kadıya ya da naibe gittiğinde derdini, sıkıntısını anlatması bu şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. Gelip işte meramını bu şekilde ifade etti, anlattı anlamında. Takriri kelam ve tabiri anil meram. Bu da sonmuş arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca kelime okumaları gerçekleştiriyoruz. Bu 9. dersti inşallah.